Değerli arkadaşlar, Yalnızca İsa programında Matta 28. bölüme kadar geldik ve buraya kadar İsa Mesih çarmıha gerildi ve ardından hemen aynı gün taştan oyulan bir mezarın içerisinde, bir mağaranın içerisine konulmuştur, gömülmüştür. Aradan 2 gün geçti. Özellikle bayramın bir şabat günü vardı, bir de ardından normal şabat günü vardı ve bu süreçte tabii ki Mesih'in öğrencileri, yanında gelen diğer kadınlar da, annesi de, teyzeleri de inanılmaz bir acı içerisinde. Yani tahmin edilemeyecek, tarif edilemeyecek kadar korkunç bir ıstırap çekiyorlar. Çünkü İsa masum bir insan, kutsal bir insan. Böyle bir şey de beklemiyorlardı. Aslında İsa Mesih defalarca onlara söyledi. Yeruşalim'e gideceğim, çarmıha gerileceğim, böyle olacak ama 3. gün dirileceğim. Onlar bunu dikkate almadılar. Ama ilginçtir ki din bilginleri bunu dikkate aldılar. Ve hemen gittiler Pilatus'a, dediler ki bu adam yaşarken böyle böyle söyledi. Ne olur mezarın başına birkaç tane asker dikelim. Ne olur bu adamlar belki gelir, kaçırır, götürür ve bu bizim için daha da korkunç bir şey olur. Yani bununla ilgili artık yalanlar türer, her taraf dolaşır. Dolayısıyla bu adamı da mezarında kalmasına böyle emin olalım. Yani inanabiliyor musunuz? Yani bir adamın ölüsünden de korkulur mu? <laughs> Yani İsa Mesih'e demek ki o kadar artık çok saygı duyuyorlardı ki, bir anlamda korkuyorlardı ki hani ölüsünden bile burada korkuyorlar. Ve Pilatus'un izniyle mağaranın önüne bir tabur asker dizilir, güvenlik altına alırlar. Ve pazar günü, yani ardından artık 3 gün geçti. Pazar günü sabah erkenden, Şabat günü artık geçmiştir. Bayanlar yine Mesih'in bu gömme işini bitirmek için hazırlıklı artık baharatlarla beraber mezara doğru yöneldiler. Ve bunu artık pazar günü sabah erken saatinde yaptılar. Ama giderken ansızın büyük bir deprem oluyor. Deprem oluyor ve bir melek ortaya çıkıyor. Melek de o mağaranın önündeki kayayı, o taşı yuvarlatıp kenara atıyor. Bunu gören askerler kaçıyor. Müthiş bir korku, panik halinde kaçıyorlar. Kadınlar da bu arada yaklaşıyorlar. Kaçan askerleri mutlaka görmüşler. Mağaraya gelince düşünüyorlar, biz mağaranın içine nasıl gireceğiz? Geldiklerinde bakıyorlar ki mağara, mezar açık. Şimdi şaşırıyorlar. Ne olmuştur? İçeri bir baktıklarında İsa yok.
İsa'nın cesedi yok ortada. Biraz da baktıklarında orada iki tane melek beliriyor. Bunlar kim? Şaşırıyorlar. Tabii ki diyorlar, siz kim oluyorsunuz? Melekler de tabii ki onlara ne diyor? Korkmayın. Çarmıha gerilen İsa'yı aradığınızı biliyorum. O burada yok. Söylemiş olduğu gibi dirildi. Gelin onun yattığı yeri görün diyor. Yani kanıtı gelip inceleyebilirsiniz. İsa burada yatıldı. Siz gördünüz, siz sardınız, siz koydunuz. Burada yok. Ve yani tabii ki sonra diyorlar ki işte bak gidin diğer havarilerine de bu haberi salın, söyleyin. İsa dirildi. Ya şimdi tabii ki biz bu hikayeyi bildiğimiz için, hikayenin sonu bildiğimiz için bizim için belki bu çok olağanüstü değil artık ama hani bunu yaşayan kadınları bir düşünseniz. Yani bu inanılmaz bir şey. Yani kim inanmak ister ki? Kim inanmak ister ki? Ve zaten Yuhanna'da da diğer bölümlerden de okuyoruz ki kadınlar geri dönüyorlar. Mesih'in diğer öğrencilerini anlatıyorlar. İsa yok, dirildi diyorlar. Ama onlar da belki inanmak istemiyor. Kim inanır ki böyle bir şey? Petrus'a, Yuhanna koşa koşa gidiyorlar. Yine inceliyorlar mağarayı. Yine bir şey yok. Ama en sonunda Mecdeli Meryem içinden Rab İsa Mesih 7 tane cin kovmuştur. Ve geldi yine mağaranın etrafında dolandı. Ağladı, sızladı. Meleği görünce yine dedi işte nerede İsa? Onlar İsa diri deyince yine inanamadı. Döndü, arkasından sanki bir adam vardı. Ve onu bahçıvan sanarak dedi işte İsa nerede? Gördünüz mü? Bir yerlere mi koydunuz? Ne olur onun yerini bana gösterin. Ve arkasındaki beyefendi ona diyor ki Meryem. Meryem o sesi tanıdı. O İsa'nın sesiydi. Bir anda döndü, baktı ki gerçekten İsa dirildi. İsa karşısında ayakta duruyordu. Ayaklarına kapandı ve ona sarıldı. İnanılmaz bir şey. İşte Meryem Mesih'i gören ilk kişi olmuş oluyor. İlginçtir, Mesih'in diğer havarileri, öğrencileri hepsi kaçmıştır. Hep sağa sola gitmişlerdi ama çarmıha gerilirken ve şimdi de dirilirken de Mesih'in yanında bayanlar vardı. Sonuna kadar ona sadık kaldılar. Ve yani bu şekilde diğer kadınlar da İsa'yı gördüler ve akşamüstü aynı şekilde İsa Mesih diğer havarilerine de görünüyor. Çivilerin izlerini de gösteriyor. Yani kanıt olarak onlara aynı zamanda şunu diyor. Yani bir hayalet oldu mu sanıyorsunuz? Bana ekmek verin, balık verin, yiyeyim huzurunuzda. Bu şekilde İsa Mesih pek çok açıdan Dirilmiş olduğunu kanıtladı. Öğrencilerine de göründü, bayanlara göründü. Hatta 1. Korintliler 15. bölümde okuyoruz ki bu süreçte Mesih dirildikten sonra göğe alınmadan önceki o süreç boyunca 40 gün boyunca İsa Mesih 500'den fazla kişiye görünmüştür. Yani diri olduğunu fazlasıyla kanıtlamıştır. Ve özellikle Celile'ye gitmiştir. Neden Celile'ye? Çünkü Yeruşalim'de zaten büyük bir kaos vardı. Hani Mesih dirildikten sonra askerler ne yaptılar? Kaça kaça din bilginlerinin yanına gittiler. Anlattılar işte melek geldi, o taşı yuvarlatıp attı bir kenara, İsa yoktu, dirildi. Tabii ki din bilginleri bunu kabul etmek istemiyorlardı. Ve aynı zamanda yani bu gibi bir Romalı askerin görevden kaçması hani idamlık bir durum. Dolayısıyla onlar gittiler, din bilgilerine böyle bir şekilde sığınmaya çalıştılar. Din bilgileri onlara şöyle bir antlaşma yaptılar. Siz her yerde şunu yayın. Bu adamı öğrencileri tarafından gelmiş, onu kaçırdılar, götürdüler. Bu adam dirilmedi, öyle bir şey yok. Ve böyle bir yalan yayınlamaya başladılar. İsa Mesih dirilmedi. Öğrencileri tarafından kaçırıldı. Ve askerler böyle bir hikaye çıkarttılar. Kendi canlarını korumak, kurtarmak için. Ama yani <laughs> dirilmemiş olsaydı İsa, gerçekten, gerçekten bu öğrenciler bu kadar büyük bir sevinçle bu müjdeyi dünyanın her yerine yayarlar mıydılar? Aynı zamanda Mesih'in bugüne kadar mezarı Yeruşalim'de duruyor. İnsanlar giriyor, bakıyor, İsa Mesih yoktur. Bedeni ya da cesedinin bir izi başka bir yerden bulunmadı. İsa Mesih gerçekten dirildi, dirildi. Bunun bolca kanıtı vardı. Aynı zamanda tanıkları da vardır. İsa Mesih'i izleyen insanlar ve nöbetçiler bununla ilgili ne kadar çok yalancı haber yaydılarsa da İsa Mesih'in dirildiğini kanıtlayan pek çok kanıtımız vardır. Ve insanlar tarih boyunca bunu çürütmeye çalıştılarsa da aslında bundan %100 emin olabiliriz ki gerçekten İsa dirildi. En basit olarak dediğimiz gibi mezarı boştur. Bugüne kadar hiçbir izi bulunmamıştır. İsa Mesih'i gören ve ona iman eden insanların da hayatları ortada. Daha sonra bu havariler kalktılar, dünyanın her yerinde İsa Mesih'in mesajını yaydılar. Mesih uğruna canlarını da verdiler. Hani eğer gerçekten İsa Mesih dirilmemiş olsaydı bu insanlar onun uğruna canlarını verirlerdi miydiler? Yani özellikle bile bile onun gerçekten dirilmediğini bile bile böyle bir şey yapar mıydılar? Demek ki gerçekten İsa'yı gördüler. Dirilmiş olduğuna inandılar. Ve o yüzden seve seve canlarını feda ettiler İsa uğruna. Mesih'in dirilişi ama çok önemli bir şey. Bu bir kanıttır. Pek çok açıdan bir kanıttır ama şu yönden özellikle İsa Mesih çarmıhta canını insanlık uğruna fidye olarak verdi.
Ama Tanrı'nın bunu kabul ettiğine dair bir kanıtımız var mı? Kanıtı şu: İsa dirildi. O yaşama geri döndü. Bunu nerede okuyoruz özellikle? Romalılar 4. bölümün son ayetinde şu sözleri okuyoruz. İsa suçlarımız için ölüme teslim edildi ve aklanmamız için diriltildi. Yani Mesih'in dirilişi ölümü kadar da önemli. İsa bizim için canını verdi. Ve gerçekten Tanrı'nın bunu kabul ettiğine dair en büyük kanıt İsa'nın 3. gün ölümden dirilmesi. Ki İsa böyle olacağını söyledi. Peygamberler de böyle olacağını yazdılar. Ve harika bir şekilde bu sadece İsa için bir zafer değil. Bu ona iman eden ve günahlarından aklanan tüm hepimiz için dünyanın en büyük, tarihin en büyük zaferidir.